Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda çok faydalı bir özellikten bahsedeceğim. Çoğu saatli fırında bu özellik var ama kullanılmıyor. Yapmanız gerekenler, örneğin bir yemeğin saat tam 5'te 6'da neyse hazır olmasını istiyorsunuz. Yapacağınız şey şu. Saat resmine tıklıyorsunuz. Bakın iki çizginin ortasında bir ok simgesi. Bunun anlamı pişirme süresidir. Yani bakın iki aralığı söylüyor. Bu pişirme süresi, yemek kaç dakikada pişer? Diyelim 40 dakikada pişecek bir yemek bu. Veya pasta. Birincisi bu. İkincisi, bir daha tıkladık. Bakın sadece sonda çizgi var. Ne zaman dursun? Yani saat kaçta hazır olsun. Saat diyelim 40 dakikada pişecek. Saat akşam diyelim 8'de hazır olsun diyorsunuz. 2-3 saat sonrasında. Bu 8'den 40 dakika önce pişirmeye başlarım ben diyor. 40 dakika pişiririm. Saat tam 8'de yemeği hazır ederim diyor. Bu özelliği gönderin, herkes öğrensin.